Selamünaleyküm. Kıymetli dostlarım, değerli takipçilerim. Malum yerel seçimler öncesi sürekli yeni yeni açıklamalara, belediye başkan adaylarının yeni yeni görüntülerine, videolarına tanık oluyoruz. Dolayısıyla tabii kamuoyunda, basında, medyada da bu haber niteliği taşıdığı için geniş yer alıyor. Bir gazeteci, yazar ve yorumcu olarak da dolayısıyla soruyorsunuz. Ben de kendi düşüncelerimi ifade etmek durumundayım. Zaman zaman da paylaşıyorum kendi sayfamda, biliyorsunuz gerçi benim düşüncemin ne olduğunu ama yani bu konuyla ilgili çok ciddi manada özelden gelen haber linkleri ve videolar var. Tabii hepsini paylaşmak veya hepsi hakkında yorum yapmak mümkün değil. Hani benim de almış olduğum terbiye gereği veya hangisi uygundur değildir, onu da platform olarak değerlendirip uygun olanları ancak paylaşmaya gayret ediyorum. Fakat tabii kamuoyuna, basına, medyaya yansıyanlara da herhangi bir şekilde müdahale etme şansımız yok. Yani bir yere kadar. Geçtiğimiz günlerde Eskişehir Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı'nın yapmış olduğu bir açıklama vardı. Dolayısıyla bu açıklamada AK Parti Belediye Başkan Adayı, Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Nebi Hatipoğlu'nun belli bir vakıf, Birlik Vakfı adına yapmış olduğu bir görüntüyü servis etti. Onun üzerine ben birkaç şey söylemek isterim. Dolayısıyla bununla ilgili bir saniye.